Çıkınca bir de sıcak sıcak şu dürümü yemek istedim. Çok güzel. Evet ben Orsen, selamlar, ne haber? Nasılsınız? Her şey umarım yolundadır. Yani umarım yolundadır. Bugün neredeyiz? Alsancak'tayız, İzmir göbeğindeyiz. Çok kalabalık, insan kalabalık, mitingler var, kutlamalar var, her yer kapalı. Biz ne yaptık? Sizin için durmadık, geldik buraya. Dönerci Arda Bey'e gidiyoruz. Yeni açılmış bir dönerci Alsancak'ın göbeğinde. Siz biraz sonraki ara görüntüleri izlerken abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Orada da videoyu açıyoruz. Görüşürüz. Ve Arda Bey'e geldik. Siz görüntüleri izlediniz. Artık Selic'in bir, bir akışımız var.
Akışımız var. Herhalde.
Niye? Girişimizi yapıyoruz. Yapımdan görüntülerimizi alıyoruz.
Hı hı.
Bence eğlenceli oluyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Alsancak'tayız. Alsancak göbeğindeyiz. Çok da zor günlerden birini seçtik.
Cuma.
Cumartesi günü Alsancak'tayız.
Evet.
Birazcık sesli bir video olabilir. Taş kesiyorlar arkada.
<laughs>
Eski semtlerin en büyük sorunu dönüşüm. Yapılan evler.
Kentsel dönüşüm.
Evet, öyle oluyor.
Ama iyi ya, iyi bir şey.
Ama eğleniyoruz. Biz bir porsiyon İskender söyledik.
Evet.
Buranın daha güzel spesiyalleri var işte, fıstıklı, beyti sarma gibi yapılanlar var ya, hani döneri koyuyor, sarıyor, üzerine sos.
Hı. Ha, onun döneri de mi var?
Sen ondan yiyebilirsin burada.
Olabilir, severim.
Ee, biz ne yaptık? Klasik. Daha doğrusu sade dönerden ziyade klasiğinde böyle bir İskender'e geçtik. O yüzden izninle İskender'e gömüyorum.
Bir tadına bak.
Selin'ciğim. O kadar çok tereyağı geliyor ki kokusu.
Buraya kadar geliyor.
Çok güzel kokuyor. Evet. İskender'in sevdiğim şeylerinden biri de böyle tabak babak sıcak oluyor ya. Soğumuyor.
Dikkat, tutmayın tabağı.
Şöyle göstereceğim. Hazır mıyız?
Gel bakalım.
Beni görüyor.
Evet.
Dumanını görüyor.
Görüyor.
Alıyorum.
Afiyet olsun.
Hmm. Hmm.
Nasıl?
Çok tatlı. Hatta şöyle tatlı.
Tatlı.
Evet, gerçekten tatlı. Domates sosu ekşi değil.
Ha, domates sosu.
Biz genelde hani şey arıyoruz ya. Hani çocukluğumuzdaki tatları vesaireleri arıyoruz. Burada abartarak söyleyeceğim. Sanki böyle hani marka vermiş gibi olacağım ama hani
Verme verme. <laughs> Şimdi bunun domates sosu domatesle yapılmıyor mu ya?
şöyle yapayım. Nasıl domatesle yapılmıyor?
Salçayla mı yapılıyor?
Domatesle yapılır mı ya?
Ne bileyim ben, ben bilmiyormuşum işte, onu soruyorum şu an.
Hmm, bence salçayla yapılıyor. Bizim buradaki olayımız şu. Siz böyle kesintili birazcık duyacaksınız. Burada taş kesiyorlar. Tabii siz onları duymayacaksınız. Çünkü neden?
Kurgu.
Kurgu var. Murat'ı buradan <laughs> saygıyla ve sevgiyle anlıyoruz.
Saygıyla, sevgiyle anlıyoruz.
Çünkü gerçekten çok zor işiymiş yani. Biz bunu kendimize kurgulamaya çalışınca inanılmaz şeylerle karşılaştık. üç saat falan sürüyor ya. on dakikalık on beş dakikalık video.
Hayır canım, öncelikle hiç kabul etmiyorum. Çok profesyonel, çok medeni.
Yani acayip.
Murat'ın destekleriyle ilerliyoruz yani.
Evet, Murat olmasa zaten ne yapardık?
Çocukluk döneri, çocukluk döneri diyoruz ya aslında.
Hı.
Kemeraltı'nda birkaç dönerciye gideceğiz.
Biz de hep bir çocukluğun peşindeyiz ha.
Çünkü günümüz bizi çok huzurlu bırakmıyor artık. Genelde bir huzursuzluk ve birazcık kaygılarımız var, kaygı bozukluklarımız var. O yüzden en iyi hissettiğimiz, en mutlu hissettiğimiz anlara dönmek istiyoruz. O da
E tabii kaygın ne? Hiçbir şey çocukken. Ona dönmek istiyorsun.
yemek yemek, büyümek, büyümek.
Ha, yemek yemek mi? Doğru. En büyük derdim büyümek.
Bu çocukluk e, arzularına en rahat ulaşabildiğimiz yerlerde hem koku hem tat olarak bence bunlar olduğunda ulaşabiliyoruz. Rahatlığımız orada oluyor yani.
Doğru söylüyorsun. Şey, sana çünkü duyuların geçmişten bir şey hatırlatıyor. Bunu yemekle almak çok kolay ama çok zor. Bunu sana yemekle hissettiren yer bulmak artık çok zor.
Valla güzel yemek yemek zor.
Güzel yemek yemek zor bence.
Buradan da bahsedeyim. Klasik bir soğan geliyor. Seleceğim bunu yiyeceğim ama bir tadına bakıp yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Çok acı soğan mı onu söyleyeceğim sadece.
Tamam. Alsancak yanıyor, yanıyor şu an.
Bence soğan da çok acı soğan veriyorsa, gümüş soğan falan kullanmıyorsa o benim yemekten soğutabiliyor. Bu soğan güzel bir soğan.
Bence yemeklerde yancılar çok önemli. O yüzden yani yancılara önem vermeleri gerekiyor her şeyde.
Dönerde de mi? Her şeyde.
Ha, dönerde belki değil ama mutlu eder beni ya. Beni yancılar kazanır. Ben yancıcıyım arkadaşlar.
Ya mutluluk eder ama şunu soracağım. Parayı dönere veriyoruz ya.
Dönerde evet, sanırım yoğurdun güzelliği yeterli olabilir.
Yoğurt bayağı güzel. Onu söyleyebilirim. Yoğurtları güzel oluyor yani. Tava yoğurdu veriyorlar ya. Bence bu mekanların yoğurtlarını eve de alabiliyor olmamız lazım.
Adam seninle mi uğraşacak ya?
Ya uğraşmaz tabii de. Şimdi çocukluk vesaire derken de aslında şunu demek lazım. Artık biz Alsancak'ta çok istediğimiz yerleri bulamıyoruz.
Hı hı.
Yani neden? Evet, Alsancak'ta çok güzel kahveciler, çok güzel tatlıcılar, e, klasik tatlıcılar, klasik pastaneler. Burada bir sorunumuz yok ama Alsancak'ın bu Gül Sokak tarafında özellikle ya çok lüks zincir markalar, birkaç tane daha lokal yerler var.
Hı hı. Evet.
E, ama böyle oturup doyası yani böyle anam babam usulü yemek yiyeceğimiz yer çok aslında buralarda yok.
Yok.
Döner benim için o yüzden çok kıymetli. Hani işte Kemeraltı'nda da döner yiyeceğiz. Çok sevdiğimiz birkaç nokta var, orada yeriz. Ama Alsancak'ta sanıyorum et döner yiyeceğimiz Kıbrıs şehitleri haricinde bir yer yok. Orada bile böyle et döner yiyeceğim dediğim yine bir şey var.
Kıbrıs şehitlerinde de çok yok bence.
Yani yok işte hani bir tane iki tane tek tük var.
Ha, evet.
Burası için çok kıymetli oldu.
Şunu söyleyeceğim. Alsancak'a yemek yemeye gelmek dediğimizde bizim alışkanlıklarımız çok değişti.
Evet.
Eskiden bundan on sene, on beş sene önce bir sürü yer vardı.
Evet.
Hem Kıbrıs şehitlerinde hem Kordon'da. Hani Gül Sokak tarafındaki durum farklı mı? Çok değil. Üç aşağı beş yukarı gene pastane ağırlıklı, pub ağırlıklı yerler var burada.
Hı hı.
Çok değişmedi ama şu an bu dönerin buraya gelmesi buranın değişeceği anlamına geliyor. Bu da beni heyecanlandırıyor.
Evet. Evet aslında dediğin gibi böyle yeni markaların buralara gelmesi çok önemli. Yani bir kere kaliteli bir döner var.
Hı hı.
Döner hala soğumadı. Bak farkındaysan yağı donmuyor, bir şey olmuyor. Yeni bir marka bir nefes getirdi. Arka tarafta bizim çok sevdiğimiz bir profiterolcü geldi.
Evet.
Klasik profiterol değil ama özel bir profiterol. Arka tarafımızda şu an görünmüyor muhtemelen. Şöyle yapsam belki görünür. Bir tane Güzel bir kafe var. Burayı nasıl tanımlarız peki? Burası yılların Pizza Venedik'in sokağının köşesi.
Evet. Pizza Venedik'i bulan burayı bulur.
Pizza Venedik'i biliyorsanız ki İzmirliyseniz yüzde doksan dokuz nokta dokuz biliyorsunuzdur. Pizza Venedik'in sokağının köşesi burası.
Çocukluğunuza kesin dokunmuştur.
Ya sosisli pizza şu an bak bugün sosisli pizza yiyebileceğin tek yer olabilir.
Hmm. Sosisli pizza yapılan bir şey mi ya?
Evet.
Helal.
Sosis mantarlı pizza. Hani ölürsün.
Sen seversin.
O başka bir videonun konusu. Onu da çekim yaparız mutlaka.
Tabii.
Selican, çocukluk çocukluk diyoruz. Bizim ya hem öyle her video diyoruz.
Her video diyoruz ya.
Hem de şöyle bir şey var. Alsancak çok güzel bir yer.
Evet.
Yani bir sokak içeriye giriyorsun. Sakin, huzurlu, rahat yaşayabildiğin bir yer. Park sorunu her büyük şehirde olduğu kadar da var.
İzmir'de var, her yerde var.
İzmir'de zaten var.
Her yerde var.
Yani yeni yerleşim olmayan her yerde park sorunu var. Ama Alsancak'ta her şeyin iç içe olduğu bir yer. Yani burası bir Kemeraltı gibi alışveriş merkezi midir dersen değil.
Ama bu cazibe merkez burası.
Ama bir cazibe merkezi. Kafeler burada, tatlıcılar burada, e, kiralar burada yüksek. Önemli olan şey bu. Ama burası çocuk ve genç sayısının da çok fazla olduğu bir yer.
Hı hı.
Yani çoluk çombalak, e tabii canım çok var.
Okul da çok var etrafta ama. Lisede çok var burada.
Yani, yani burası bayağı merkez yani. Merkez olduğumuz için birazcık da şöyle bir durum var.
Tabii.
Bu döneri burada buluyor olmak aslında birazcık keyifli.
İzmir'de yemek sektörü çok dağıldı. Hani çok güzel bu. Güzel bir döner ya da çok canının çektiği bir şey yemek için İzmir'in bir köşesine gitmen lazım.
Tabii canım. Tabii ki.
Ama Alsancak'a bir tramvayla, bir vapurla çok kolay gelebiliyorsun ve çok keyifli bir yolda geliyorsun.
Ya zaten toplu taşımanın direkt olarak geldiği yer yani. Ana geldiği yer, kalbi.
Kalbi. <laughs>
Aslında söylediğin gibi yani yemek dağıldı aslında.
Hı hı.
Urla var. Urla zaten bambaşka bir hal aldı.
Evet.
O ayrı bir konu. Ama Bayraklı mesela bütün iş dünyası oraya geçtiği için bütün yemek yerleri Bayraklı'da. E Bornova daha çok üniversite muhabbetinde.
E tabii.
Ya Buca da öyle ama işte Buca'da çok fazla şey yok. Daha daha öğrenci level gezen bir yer Buca.
Evet, evet.
Ama şimdi Alsancak'ta gerçekten böyle kaliteli, güzel diye yani bu böyle reklam gibi oldu aslında. Reklam da yok bu videoda yine ama hani Alsancak'tasınız. Böyle iyi bir döner yemek istiyorsunuz. Burası doğru bir seçim olabilir. Yani korna sesler arasında olabilir ama yapacak bir şey yok yani.
E, e, şehirdeyiz ya, büyük şehirdeyiz.
Şehrin içindeyiz yani. Yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi burada nerede yemek yersiniz? Zaten bu korna sesi var, bu kalabalık var.
Tabii ki.
Ki zaten insanlar kalabalık olduğu için buraları tercih ediyorlar. Kalabalıkta kahve içmek istiyor insanlar. Yalnız başlarına içmek istemiyorlar ne dersen de.
E, şey, şeyi de seviyoruz canım. Hani atıyorum kahve içmeye geldik, bir yere oturduk.
E tabii.
İnsan izlemeyi, etraftaki akışı izlemeyi seviyorsun.
Ve bomboş olsun istemeyiz yani. Bomboş olsun istemeyiz.
Aynen öyle.
Günün sonunda burayı birazcık toparlamak gerekiyor. Nasıl toparlayalım?
Hı hı.
Şöyle. Bir, bu kadar süredir beklemesine rağmen bence domates sosu gerçekten hem tatlı hem güzel hem de böyle deli gibi su bırakan bir döner sos değil.
Hı hı.
İki, e, biz böyle daha öğlen saatinde geldik. Hani ilk kesim ya da ne bileyim işte sonda kalan bir dönerde yemiyoruz şu anda. Daha böyle sulu sulu yediğimiz bir döner. O yüzden döner noktasında zaten söyleyeceğim çok bir şey yok. Yani güzel bir döner bu arada. Farkındaysan böyle bantları uzun uzun seni.
Hı. Evet.
Çok küçük parça etlerden yapmıyorlar. Güzel güzel yaprak etler de yapıyorlar.
O önemli bir şey galiba dönerde.
Ben kıyma çok sezinlemedim canlar. İçinde kıyma olduğunu düşünmüyorum bu dönerin. Ben böyle böyle yoğurdundan, sosundan bol bol alıyorum. Döke döke saça ama tereyağının, tereyağının tadı çok güzel.
E tabak senin.
Hakikaten çok güzel. Hı.
Olmuş.
Güzel döktüm.
Ama iyi sıyırdın gözüküyor.
Üstüme dökmedim, oley. Bizi burayla tanıştıran Erol'a da teşekkür etmemiz gerekiyor.
Evet.
Onun hesabı tam şurada olacak. Bak şurada olacak.
Helal be, doğru yer.
Buraya koyacağım. Bence Erol'u da takip edebilirsiniz. Erol özellikle İzmir nezdinde çok takip edilen, çok sevilen, hatta sanıyorum İzmir'de e, mekancıların, mekan sahiplerinin en çok tanıdığı <laughs> influencer olabilir. Dün de zaten onu konuştuk telefonda.
Hı hı.
Erol'cuğumla da mutlaka bir videomuz olacak. Onunla beraber güzel yiyeceğimiz, keyif alacağımız, sohbet edeceğimiz, onu anlatacağımız bir videomuz olacak yakında.
Bence şahane olur.
Şimdi bunları yavaş yavaş bitirelim. Ondan sonra çıkışta toplanalım bir arada.
Tamam.
Olur mu?
Toplanalım. Olur.
Bence olur. Siz bir yere kaybolmayın. Kapanışta bunları bitirip geliyoruz.
Ne yapıyorsun Orsen Bey?
Vallahi o kadar uzun sürede çekebildik ki videoyu. Çıkınca bir de sıcak sıcak şu dürümü yemek istedim. Çok güzel. Bak, çok güzel.
Ben de yedim, ben de beğendim.
<laughs> Bunu da deneyebilirsiniz. Bu da bence en son görüntü olur.
<laughs> Ay biraz oynadı, biraz güldüm.
Ne? Yapacak bir şey yok. Bayağı iyiydi. Hatta bir şey söyleyeyim size. Bence benim yaptığım gibi yapın. Bir porsiyon iskender üzerine bir tane dürüm yapıştırın. Çok güzel olmuş bak. Bayağı güzel olmuş sene.
Afiyet olsun.
Ben, kapat artık da. Dönerci Arda Bey'e geldik. Muazzam güzel dönerimizi yedik. Hatta üzerine bir de dürümümüzü de yedik. Ve buraya gelmenizi istiyoruz. Ne yapıyoruz? Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz, bize destek oluyorsunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ses gelmeden bitirdik bence. Bravo!